Kur'an-ı Kerim neden Arapça? Ben Türk'üm. Benim suçum ne? Kur'an'ı anlamıyorum. Derseniz ki Allah neden Arabistan'daki çölün ortasında bir kavim seçti de oraya Kabe yaptırdı? Onlara peygamber gönderdi de başka bir peygamber başka bir kavme göndermedi? Bu soruların cevabı sadece Allah-u Teala'da. Eğer Allah'la karşı karşıya gelip de fırsat bulursak ona sorarız. Peki neden Arapça? O insanlar Arap'tı da ondan kardeşim. Başka da bir sebebi yok yani. Gelelim bize. Kur'an-ı Kerim Arapça olarak o Araplara indi ama bütün mesajlarını Allah-u Teala evrensel olarak verdi. Ey inananlar, ey iman edenler diyerek bütün insanlığa seslendi. Yani Kur'an-ı Kerim Arapların şahsi malı değil, bütün insanlığın değeridir. Bize düşen de o Kur'an'ı alıp okumak, hayatımıza uygulamaktır. Arapça olduğu için anlamıyor musun yoksa? Çok kitap okuduğuyla övünen kardeşim benim. Kur'an okudun mu diyorum, ben Arapça bilmiyorum deyip mazeret buluyorsun. Peki Kur'an-ı Kerim'in Türkçesi yok mu? Yüzlerce yüzlerce Türkçe'ye çevrilmiş meal var. O kadar kitap okudun ama Müslümanım tabii ki dediğin halde bu yaşa kadar Kur'an-ı Kerim'i alıp hiç okumadın değil mi? Eğer okumazsan cahil kalırsın. Her önüne gelene inanmaya başlarsın. Ama okursan dininin özelliklerini, hükümlerini öğrenirsin. Hiç kimse de seni aldatamaz. Şunu sakın unutmayın. Hiç kimsenin sizi Allah ile, peygamber ile kandırmasına izin vermeyin.